Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam programımızda Yüzakı Dergisi'nin Haziran 2022 sayısından yazılar paylaşacağız. İlk olarak Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım imzalı Her Halükarda Namaz başlıklı yazıyı sunacağız. Namaz, imanın kardeşi, ferdi ibadetlerin zirvesi, ahirette hesap sorulacak ilk amel. Namaz, huzur-i kalp ve huşuyla kılındıkça kötülüklerden, çirkinliklerden bizi alıkoyacak bir kalkan aynı zamanda. 5 vakit namaz, mevkut yani vakte bağlı bir farz. Namaz, farz 5 vaktin dışında nafilelerle de Allah'a yaklaşma, ondan yardım isteme vesilesidir. Cenab-ı Allah'la mülakat, münacat, hususi bir buluşmadır. Farz namaz, muhafaza edilmesi gereken, devamlılık içinde korunması gereken bir ibadet. Hanımların hususi durumu hariç, hiçbir zaman tatile girmeyen, fasılası olmayan daimi bir vazife. Bu sebeple namazın kılınışında güzel dinimiz çeşitli hastalıklar, ortopedik rahatsızlıklarda kolaylıklar sağlıyor. Hz. Peygamber aleyhisselam Efendimiz bir hastayı ziyarete gittiğinde hastanın secdeye gidemediğini, secdeye gidemediği için de bir yastığı secde yapmak üzere alnına yaklaştırdığını ve o yastığa secde ettiğini görüyor. Efendimiz aleyhisselam o yastığı atıyor ve şu net mesajı veriyor. Kılabiliyorsan ayakta namazını kıl, ayakta kılamıyorsan oturarak kıl, oturarak kılamıyorsan ima ile kıl. Demek ki üç çeşit namaz var. Ayakta namaz, bildiğimiz bütün rükünleriyle kılınan namaz. Oturarak kılınan namaz. Buraya dikkat, namazın rükünlerinden olan kıyam, yani ayakta durma vazifesini tansiyonu düşen, ayakta durmakta zorlanan yaşlı ve hastaların terk etmesine izin verilmiştir. Böyle bir kişi dizüstü veya bağdaş kurup oturarak namazını kılar. Rükû, oturduğu yerde kısmen eğilerek eda eder. Secdeye gücü yettiği için secdeyi tam olarak eda eder. Secdeye gücü yeten kişi ya ayakta ya oturarak namazını kılacak. İma ile yetinmesi doğru olmaz. Ancak secdeye gücü yetmeyenlere ima yolu açık. İma ile kılınan namaz. Bazı kişilerin ise secde yapmaya gücü yetmiyor. Secdeye gitse orada kalıyor, kalkamıyor. Belini yahut dizini bükemiyor. Bunlarsa ima ile namaz kılıyorlar. Bunlar yerde oturuyor diye kıldıkları namaz oturarak kılınan namaz olmuyor. Önemli olan secdedir. Secdeyi ima ile eda ediyorsa bu namaz ima ile kılınmıştır.
İster oturuyor, ister yatıyor olsunlar, böyle namaza imayla namaz kılmak diyoruz. Bunlar rükûyu başlarıyla bir miktar eğilerek, secdeleri de rükûdan daha fazla olmak şartıyla yine başlarıyla bir miktar eğilmek suretiyle eda ediyorlar. Hususi bir durum daha. Kıyam ve ima bir arada. Bazı ortopedik rahatsızlıklarda kişi dizini bükemediği için mutat kade oturuş ve secdeye güç yetiremiyor. Bu sebeple sandalye veya tabure gibi yüksek bir yere oturursa rahat ediyor. Fakat bu kişi kıyamda, yani ayakta durabiliyor. En azından namaza kıyamda başlayabiliyor. Hatta rükû da yapabiliyor. Fakat bu kişi secdeleri ima ile yapacak. Bu durumda olan kişilere illa yere oturacaksın diye ısrar edenler oluyor. Bu ısrar doğru değil. Bu kişileri düz yere oturmaya zorlamak, kıyam ve rükû tam olarak gerçekleştirebildiği halde bu rükünlerden onları mahrum etmek olur. Bu kişinin namazı zaten ima ile namaz sınıfında. Oturduğu yerin düz yer olmasıyla yüksekçe bir yer olmasında fark yok. Bu kişilerin dizlerinde ortopedik rahatsızlık olduğu için ayakta başladıkları namazın ilk rekatinde yere otururlarsa tekrar kalkamıyorlar. Fakat sandalye, tabure cinsi yüksek bir yere otururlarsa ima ile eda etmek mecburiyetinde oldukları secdeden sonra tekrar ayağa kalkıp müteakip rekatların kıyam ve rükûlarını hakkıyla eda edebiliyorlar. Dolayısıyla bu kişilere dinimizde sandalyede namaz yoktur tarzında itirazlarda bulunmak doğru değildir. Zaruretler kendi miktarlarıyla ölçülür prensibi sebebiyle kişinin zarureti, hastalığı, engeli hangi rüknü yerine getirmesine mani oluyorsa, ne kadar engel oluyorsa ona tanınacak ruhsat da o kadardır. Sadece secde edemiyor olduğu halde o kişiyi kadir olduğu kıyam ve rükûdan men etmek doğru olmaz. Sıhhati el veren bir mümin elbette namazı kemali üzere eda etmeli. Hafif bir yorgunluk, basit bir diz ağrısı gibi mazeretlerle kıyamdan vazgeçmek, rükû ve secdede imayla iktifa etmek bir müminin vicdanına sığmaz. Bazen çoluk çocuk bile bu nevi ruhsatlara heves edebiliyor. Bazen öyle de olur, böyle de olur zannedip sandalyeye ilişiverenler oluyor. Secde etme imkanı olduğu sürece secdenin hazzını, tadını yaşamaya gayret edelim. Alemlerin Rabbi Allah Teala'nın huzurunda secdeye kapanmanın o muazzam lezzetine hep beraber varmaya çalışalım. Çünkü bir gün gelecek hakikaten o lezzetten mahrum kalacak insan. Yani hasta olmasa bile ölümle mahrum kalacak. Bu dünya hayatının çilesine, kahrına sadece secdeden dolayı katlanılır.
O secdenin hakkını vermeye gayret edelim. Cenab-ı Allah kıldığımız namazlarımızı kabul eylesin. Bütün ibadetlerimizi kabul eylesin. Elbette bu ruhsatlardan istifade edebilmek için insanın dayanılmaz bir acı raddesine gelmesi şart değildir. Mühim olan ibadet huzurunu bozmayacak derecede bir sıhhat ve afiyet seviyesini temin etmektir. Mümin ızdıraplar içinde kıyamda durmaya, acılar içinde kıvranarak secde etmeye zorlanmaz, zorlanmamalıdır. Efendimizin bildirdiği ruhsatla amel etmeli, huzurlu olduğu halde namazını tamamlamalıdır. Sandalye ve taburelerin mescitlerde saf düzenini bozduğu şikayetleri dile getirildi. Hatta Diyanet İşleri Başkanlığı bir tarihte bunları kaldırttı. Camilerde adeta sabit hal almış, gerilerde dizi dizi sandalyeler medeniyet tarihimiz açısından da rahatsız edici görüldü. Malum kiliselerde sandalye düzeninde oturularak ayin takip edilir. Camilerin buna benzer manzaralara çevrilmesi tabii ki kabul edilemez. Ancak sıhhat sebebiyle sandalye veya tabureyle namaz kılmak mecburiyetinde olan müminlerin kalbinin kırılması ve adeta camiden kovulurcasına bir muameleye tabi tutulması da kabul edilemez. Umumi dünyada engellilere ne kadar kolaylıklar sağlandığı ve erişebilirlik özelliklerinin her sahada nasıl gitgide artırıldığı unutulmamalı. Camilerimizde de cemaatimize işin doğrusu öğretilmeli, güzellikle ve hoş muameleyle davranılmalı. Unutmamalı ki camiler Allah'ın evidir. Bizler vazifeli de olsak o evlerde ev sahibi değiliz, birer misafiriz. Kaldı ki geride bulunan sandalyelerin camideki saf düzenini bozduğundan şikayet ediyorsak, müezzin mahfili gibi geride saf tutulan yerlerin de aynı durumda olduğunu kabul etmeliyiz. Geride duvar dibinde sandalyeli amcaların saf tutmasını saf düzenine aykırı buluyorsak, müezzin mahfilinde duranların da ister bir kişi, ister yanına bir iki kişi olsun saf düzenine aykırı durduklarını da görmeli ve düzeltmeliyiz. Sandalye dizileri kilise havası veriyorsa, protokol gibi görünen hususi mahfillerde aynı havayı vermektedir. İkisine de aynı hassasiyet gösterilmelidir. Cenab-ı Hak namazlarımızı kabul buyursun. Bizlere sıhhat ve afiyet versin. Huzurunda kıyamda durmaktan, secdelerde zatını tesbih etmekten cüda eylemesin. Amin. Değerli dinleyenlerimiz, Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım'ın kaleme aldığı Her Halükarda Namaz başlıklı yazıyı paylaştık. Sesli